Sesim çok kötü ama çok heyecanlandım. Çok zor. Hep, hep bir bahanem var. Gerçekten hep bir bahanem var. Ama neyse, başlıyorum. Merhaba, ben Aslı, Aslı Kıvanç. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ay çok garip. Yani uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şeydi bu ve 2017 yılında aslında bir kanal açma noktasında bazı çeşitli aktivasyonlarım olmuştu. Fakat sonra çok kendime neden, çok fazla farklı farklı sebepler buldum ve onu devam ettirmedim. Ama şimdi yıl 2022 oldu. Çok şey değişti ve biraz söyleyecek, biraz anlatacak şeylerimin olduğunu ve bunu Instagram'ın 15 saniyelik küçük ya da 30 saniye olur vesaire. O zamanları aslında biraz sığdıramadığımı fark ettim. Ve buradayım. Anlatmak istediğim çok şey var. Yer yer öğretmek istediğim de çok şey var. Çünkü ben bir dijital pazarlamacıyım aslında. Ve zaman zaman aslında biraz böyle sektörde gördüğüm ve görmek istemediğim <laughs> yanlışları da aslında birazcık düzeltmek çok isterim. Çünkü bunun üzerine gerçekten çok çalıştım. Beni eğer Instagram'dan ya da TikTok'tan biliyorsanız beni gerçekten çok değiştiren bir kilo verme hikayem var. Fakat bu sadece fiziksel bir değişim olmadı aslında. Bununla birlikte çok ciddi bir ruhani diyeyim bir dönüşüm de geçirdim. Biraz bunları da anlatmak istiyorum. Çünkü ben YouTube'dan, yani Instagram'dan o kadar çok beslendim, o kadar çok ilham aldım ki şu an çok insana ilham olduğumu biliyorum. Öyle bir iki kişi değil. Gerçekten çok fazla ilham olduğum insan var. Onlar farkındayım. Ve bu benim yaşam amacım gibi bir şey oldu diyebilirim. Ve beni en çok hayatta en çok mutlu eden şeylerden biri bu. Ve ben bunun için aslında çalışmak istiyorum. Buna karar verdim. O yüzden böyle bir kanala gelen herkese böyle bir hoş geldin kucaklaması yapmak istedim. Ve herkesin söylediği şeyi söyleyeceğim ama <laughs> abone olmayı ve isterseniz eğer sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.